Arkadaşlar selamünaleyküm. <clears throat> Hayırlı günler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yaklaşık iki günden beri <clears throat> sitemizin alt tarafındaki ormanlıkta yavru vıyıktıları duyuyorum. Yaklaşık gece gündüz bu ses devam etmekte. Bugün vicdanım el vermedi. Ses nereden geliyor diye. İki gündür böyle bakıyordum. Geceleri denk geldiği için gece bulamıyordum. Bugün gündüz öğle vaktinde <clears throat> geldim. Öyle bir yere doğurmuş ki yani böyle inanması güç, zorluklarla girebildim buraya. Her taraf diken. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve şu an yavruları buldum. Yavruları buldum. Anneleri yok büyük ihtimal. Anneleri gezmede herhalde. Sert de köpekler. Burada dolanıyorlar. İnsanlara falan saldırıyorlar. Anneleri gelmeden tamamen yuvayı şey yapmam lazım. Görmem lazım ve kullanışlı bir hale getirip yol açıp bunlar elden ayaktan ele ayağa gelene kadar bunlara yemek vermem lazım. O yüzden bunlara güzel bir kendimin rahatlıkla gelip gidebilmesi için yol yapmam lazım. Evet, alanı görüyorsunuz arkadaşlar. Alanı görüyorsunuz. Öyle bir yere doğurmuş ki hayvan. Buraları açtım. Hep kapalıydı buralar böyle. Şimdi yavrulara ulaşacağız inşallah. Elimde sadece bir sopa var. Başka bir şey yok. Ve sokak köpekleri büyük ihtimal. Tabii annenin de sütü yetmiyor. Anne de gidiyor yemek aramaya. Sokakta ne kadar ne bulabilecek ki sanki. O yüzden şöyle kendimin buraya günlük rahat gelip gidebilmesi için bir yer yapacağım. İnşallah anne bizim kokumuzu alıp yavruları buradan taşımaz.
Kurt ini gibi in yapmış kendisine. Kesinlikle çok korunaklı. Yağmurdan, çamurdan. Şüphe yok ama hayvanlar büyük ihtimal aç. Büyümüşler de yeme de düşmüşler büyük ihtimal. Anneleri. Ama bu kadar yavruya nasıl süt yetecek? Tabii ki de yetmez. O yüzden şimdi ben bunlara Allah'ın izniyle şöyle kendime rahatlıkla gelip gidebileceği bir yer açtım. Ve yavrulara kavuştuk. Ne yapıyorsunuz bakalım burada? Kaç tanesiniz lan siz? iki, dört, altı, sekiz, bir tane de orada var. dokuz. dokuz tane yavru arkadaşlar. dokuz tane yavru. Dışarı çıkamıyorlar. Annesi hepsini de büyütmüş bunların. Maşallah. Bunlar büyük ihtimal aç oldukları için bağırıyorlar. Şöyle de bir şey var. Anneleri olmayabilir. Burada çok üst tarafta işlek olduğu için cadde var. Araba çarpmış olabilir. Her şey olmuş olabilir. O yüzden yavrular iki gündür bağırıyor. Ve ben iki gündür genelde akşamları eve geldiğim için bunları seslerini duyuyorum ama geceleri gelemiyordum yanlarına. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar çok sıkı bir yer. Çok sıkı bir orman. Yarım saat içerisinde zar zor girdim ormana. Her taraflarımı dikenler parçaladı. Şimdi yolumuzu açtık bunlara. Şimdi bir tane gerekli olan kap ve su kabı ve yemek kabı bulup bunlara yemek koymak. Bakayım iki, dört, altı, sekiz.
Gel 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 gel. Şimdi gideceğim inşallah bunlara yemek ve su ayarlayıp geleceğim. Bu kadarcık hayvanlar. on tane yavru. Bakımsız bir sokak köpeği. Bu kadar yavruya sütü nasıl yetecek? Hayvanlar bas bas bağırıyor. Maalesef kimsenin de umurunda değil. Bu videoyu da çekmemin amacı YouTube'a video çıksın arkadaşlar. Yoksa öyle riyayla gösterişle alakalı bir durum değil. Tamamen. Zaten bunlar yaklaşık iki üç hafta sonra çıkarlar. Şuna baksana. Oo, her yerden geliyor lan bunlar. Daha on bir oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on bir tane yavru var ve anneleri de cılız, ufak, avzarı gibi bir köpek. Ve bakımsız bir köpek. Bu kadar yavruya sütü nasıl yetecek haliyle? Ben şimdi gideceğim bunlara güzelce evde kemik kaynatacağım. Ekmekle karıştırıp getireceğim. Allah'ın izniyle löp löp de içeceklerini düşünüyorum. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemeklerini koyduk. Şu arkada iki tane var. Onlara erişmem lazım. Nasıl erişeceğiz? Arkadaşlar o takılmış, o takılmış. O takılmış. Girmiş oraya. O yüzden havlıyor. Gir lan içine. Ya anasını satayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeklerini verdik. Bugünlük evde et suyu vardı. Ben kendi yavrularıma getirecektim. Hatun hazırlamıştı sağ olsun. Bunlara nasipmiş. Pele şu. En çok bağıran buydu. Arkada <laughs> duruyor zannettim. Arkadaşlar şu tellerin, dikenlerin arka bacakları geçmiş arasına çıkamıyormuş. O yüzden bağırıyormuş. La ilahe illallah. Dinlenin dinlenin yiyor. Şurada su kabımız da var. Tabii suyu şimdi içemeyebilirler. En azından anaları içer. Şu hiç yemedi. Acaba hayvanlar yemek nedir bilmiyor ki. Nereden bilsinler de içsinler yesinler. Şimdi gördü. Evet arkadaşlar. Operasyon başarıyla tamamlanmıştır. Biz bize düşeni yaptık. Bu paylaşımın kesinlikle gösterişleri ile alakası yok. Tamamen herkeste bir YouTube belası var. YouTube'a video çıksın diye yaptık.
Zaten bu işlerle uğraşıyoruz. Bu hayvanlara da Allah rızası için katkımız olduysa ne mutlu bize. Görüşmek üzere. Ben size her gün Allah'ın izniyle yemek getireceğim.